Cümlenin seviyesi C2. Komple ileri bir seviye cümle yapalım. Cümlenin sonunda da ödevinizi vereceğim. Keşke daha önce haber verseydin. Plan yapabilirdik. Keşkeli ifadeyle wish clause kullanacağız. Yani I wish ile birlikte yapacağım. Şunu soruyorum size arkadaşlar. Şu cümlede daha önce haber verseydin tamamen hayal ürünü mü yoksa gerçekleşmiş mi geçmişte? Bakalım. Daha önce haber verseydin. Haber vermiş ama daha önce vermemiş. Geç vermiş. Değil mi? Bu anlamı çıkartıyoruz. Yani haber verme olayı gerçekleşmiş. Tamamen hayal ürünü değil. O yüzden de wish'in sonrasındaki cümle past perfect tense olacak. Wish'in dışındaki cümlede aynı if clause'lardan type 3'ten hatırladığımız would, could, might artı have artı verb 3 kullanacağız. Orayı da gerçek dışı yapacağız. Şimdi başlayalım. I wish, ya keşke diyoruz. Sen, you had verb 3. Haber vermek anlamında tell fiili told'a dönsün. Told me. Nasıl? Daha önce, erkenden, earlier diyor. Evet, buradan da anlıyoruz ki geç cevap vermiş. Geç söylemiş, geç haber vermiş. Olay gerçekleşmiş. Plan yapabilirdik, ebilmek, abilmek. Would, could, might'tan hangisi gelir sizce? Ebilirdik, abilirdik. Could olabilir, değil mi? We could have verb 3. Kalıp tamamen budur. Hiçbir zorluğu yok. If clause type 3'ü anlarsanız bunu da çok rahat anlarsınız. Make plan'ı kullanacağım. O zaman made plans'e dönsün. Planlar yapabilirdik. We could have made plans demiş oluyoruz. I wish you had told me earlier. Sen bana keşke daha önceden haber vermiş olsaydın. Haber verseydin. We could have made plans. Planlar yapabilirdik beraber demiş oluyoruz. Şimdi ödev cümleye geçelim. Keşke daha erken çıksaydık. Trafiğe takılmazdık. Yorumlara bekliyorum.